Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna üç sıfır kırk beş değerlerine doğru çıktıktan sonra dalgalı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin ise ufak bir yükselişle on dokuz bin bandına kadar yükseldi. Bu Bitcoin'deki yükseliş veya sabit kalma devam ederse bugün gecesinde veya yarın ben üç sıfır elli değerlerini görme imkanımız olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi de değildir. Ekstra olarak şunlardan da bahsedeyim sizlere. Terra Money'nin açıklaması var arkadaşlar. Yakım açıklaması beklerken bir farklı bir açıklama geldi. Şöyle bakacak olursak Ağustos topluluk güncellememize, proje güncellemelerimizden yönetişim teklif sonuçlarına kadar Terra'daki en son gelişmeleri okuyun diye bir, bize bir, e, bağlantı paylaşıyorlar. Bağlantıda da gördüğünüz gibi şöyle geldiğimizde topluluk güncellemesi Ağustos yirmi iki ile Ağustos'un detaydaki Ağustos'un ayının içindeki detaylı çalışmalardan hepsini, hepsinden bahsetmiş durumda. Ekosistem güncellemeleri var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hisse havuzları, L I P cüzdanı, T F M, Terra Alliance, N F T'leri var. E, farklı farklı çalışmalar var tabii ki burada gördüğünüz gibi. Entegrasyon ve listeler olarak da, e, bağlantı yeri var. Yönetişim güncellemeleri olarak güzel bir yeri var. Tabii ki, e, bunların detayları da bulduk. Özellikle medya özelliklerini belirtilmiş. Adım adım Ağustos ayında neler yapılmış, neler olmuş belirtilmiş. Gördüğünüz gibi burada da Do Kwon Luna'yı L F G rezervleri U S D sahiplerinin dağıtılması, U S D'ye ne olduğunu ve daha fazlasını tartışmak için CoinEdge Zack Guzman ile oturduğunu da ekstra olarak ağlat-, anlatıyorlar arkadaşlar. Eylül'de neleri göreceğimiz için sabırsızlanıyoruz diye de ekstra olarak belirtilmiş. Yani buradan detaylı, e, bir şekilde yatırım, Luna Classic'e yatırım yapmak isteyenler Ağustos ayındaki gelişmeleri inceleyebilirler. Ekstra olarak ikinci yönetim, ikinci bağlantı tweet olarak da yeni topluluk güncellemesi makaleleri yayınlanır yayınlanmaz güncellemek için Terra Money için bildirimleri açtığınızdan emin olun diyerek de belirtmiş arkadaşlar. Yakın zamanda ben Terra Money'den yakım oylaması için, yakım uygulaması için bir açıklamada bekliyorum açıkçası. Tabii ki bunların gelmesi güzel olabilir bizim için. E, fiyat artışları mükemmel olabilir diyebiliriz. Ekstra olarak da Rebel, Terra Rebels ekibinden Ekber, e, KuCoin de yanacak. Şu an yanmayı nasıl uygulayacaklarını bilmiyoruz. Sadece zincirde mi yoksa satış alım dahil her işlemde mi göreceğiz diye bir açıklaması söz konusu. Burada da arkadaşlar tabii ki e, detaylarda KuCoin girdiğimizde detaylarda şunlardan bahsediyor. Terra Luna ağının, e, Terra Classic ağında yanarsa KuCoin'de destekleyeceğini söylüyor burada aç-, KuCoin açıklamalarında. Ama topluluk teklifi onaylamazsa hizmete, hizmet değişmeden devam edeceğini açıkladı. Ve daha fazla detayları içinde tekrardan açıklama yapacağını söyledi. Bunların, bunlara yönelik de zincirde mi yoksa satım alım dahil her şeyde mi yakım yapacağını detaylarını da zaten, e, birkaç güne bir yak-, yakım yapacağı zamana yaklaştığımız zaman açıklayacağını ben kişisel olarak düşünüyorum. Yakımlar tabii ki güzel ilerliyor. Özellikle e, M E X C borsasının desteklerinden sonra diğer büyük borsaların da destekleyeceğini söylemiştik. KuCoin'den de destek geldi. Yakın zamanda Binance borsasından da destek gelmesiyle birlikte güzel yerlere gitme imkanımız duruyor arkadaşlar. Yine gelişmeler oldukça sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.